Evet zeytinci üreticilerimiz, son yaptığımız kontroller sonucu Muğla, Aydın, İzmir, Manisa ve Balıkesir'in sahil ilçelerinde zeytinliklerimizin artık tam çiçeklenmede olduğunu görmekteyiz. Çok ağır ve taban topraklar hariç bu bölgelerde zeytinlerimiz hemen hemen aynı dönemdedirler. Bu bölgelerimizde artık pamuklu bit ilaçlaması yapılmamalıdır. Çünkü tam çiçeklenme döneminde yapacağımız her ilaçlama çiçek döllenmesine ve meyve tutumuna ters etki yapar. Bu bölgelerde ilaçlama yapmak için yaklaşık 7 ila 10 gün beklenmeli ve saçma tanesi kadar meyve tutumu görüldükten sonra zeytin güvesine karşı ve meyve dökümüne karşı ilaçlama yapılmalıdır. Çiçekten sonra yapılacak ilaçlarımızın içerisine yine büyüme 3 noktasındaki auksin gelişim hormonunu teşvik eden, dolayısıyla meyve tutumuna olumlu yönde katkı yapan mikro element içerikli Euro Kombi uygulamasını unutmayalım. Yine meyve tutmuş olacak zeytinlerimizin meyve dökümünü engellemek ve maksimum enerji akışı ile tane gelişimini artırmak için Euro Humate K uygulamasını ilave edelim. Ağır ve taban topraklarda henüz çiçeklenme başlamamış olabilir. Yine Manisa'nın yüksek ilçeleri Demirci, Gördes, Kula ve Selendi ile Balıkesir'in Savaştepe ilçelerinde henüz çiçeklenme başlamamış olup bu bölgelerde pamuklu bit zararlısı için ilaçlama yapılabilir. Ancak yine de kontrol edilerek pamuklu bit ilaçlamasına karar verelim. Eğer geç açacak bu bölgelerde pamuklu bit ilaçlaması yapacaksak içerisine kuvvetli çiçeklenme ve çiçek sonrası kalite meyve tutumu için Eurokombi ve Euro Humate K uygulamalarını ilave edelim. Bütün bu bilgiler ışığında Demirci, Gördes, Selendi ve Kula ile yüksek ve iç kesimlerde çiçek açmamış tomurcuk halindeki zeytinliklerde 1. Euro Kupras 100 litre suya 1250 cc, 2. Euro Humate K 100 litre suya 200 gram, 3. Euro Kombi 100 litre suya 250 cc, 4. Eurovet Süper 100 litre suya 50 cc, 5. Ruhsatlı bir pamuklu bit ilacı ile bahçelerimizi ilaçlayalım.
Muğla, Aydın, İzmir ve Manisa'da yaklaşık 7 gün sonra 1 Euro Kupras 100 litre suya 1250 cc, 2 Euro Kombi 100 litre suya 250 cc, 3 Euro Humite K 100 litre suya 200 gram, 4 Eurovet Süper 100 litre suya 50 cc, 5 ruhsatlı zeytin gübresi ilaçları ile bahçelerimizi çiçek sonrası ilaçlayalım.